Herkese selam. Güneş Kova burcuna geçecek. Güneş Kova burcuna her zaman 20 Ocak ya da 21 Ocak, bazen de 19 Ocak'ta yılın uzunluğuna veya kısalığına göre geçiş yapabilir. Yani saati bazen de günü kayabilir. Ama Güneş Kova'ya bu dönemlerde gelir. Ve Güneş'in Kova'ya gelmesi bu sefer çok farklı. Şimdi diyeceksiniz ki herkes bugünlerde doğum gününü kutlar ve normal Güneş'in Kova hali dersiniz. Olmaz. 21 Aralık'ta hatırlarsanız Satürn'ün ve Jüpiter'in Kova'ya geçişini konuşmuştuk. Ve dolayısıyla 24 Ocak'ta özellikle de Satürn Güneş kavuşum var. Yani Güneş'le Satürn kavuşuyor. Burası çok önemli. Ki ne zaman önemli? Bizim ülkemiz için önemli. Ülkemizin nat haritasında da biraz iddialı. O yüzden de istifaları, siyaseti, kulisleri, meclisimizi bolca o günlerde konuşabiliriz. Gece aniden gelen haberlerle gündemi takip edip o gece uykusuz bile kalabiliriz. Şimdi burada iddialı olan Güneş'in Kova'ya geçmesi değil, Güneş'in Satürn'e kavuşması, hemen yan tarafta da Jüpiter'in olayları büyütmek için, genişletmek için bütün iyicil tavrıyla ortalığı kasıp kavuruyor olması. O yüzden de Güneş'in Kova'ya geçmesi bir kere aşıyı netleşecek, aşı bulundu denecek. İşte Covid-20'nin de mutasyonun da müdahalesi buralarda işte aşının cevap verdiğini veya bir takım solüsyonların da ortaya çıkacağını işaret ediyor. Çünkü Güneş-Satürn kavuşumu her zaman bizim astroloji dünyamızda önemlidir. Güneş 24 Ocak'ta Satürn'e kavuşurken gökyüzünde hem Jüpiter hem Güneş hem Satürn hava burcunda olacak ve Mars da o gerginliğinden çıkmış toprak burcunda biraz daha pasif ruha bürünecek ve gökyüzünde hiç ateş elementi olmayacak. En azından şunu iyi biliyoruz. Hayat hızlanacak, bilgi hızlanacak, olaylar hızlanacak, havada kalan hiçbir şey olmayacak. Her şey ortaya öyle de böyle bugünlerde dökülecek. Yani örneğin beni izleyen, burada ekran başında bu videoyu izleyen seyircilerim arasında diyelim ki 92'li 93'lü var. Kesin bilgi öğreneceğiniz şeyler var. 62'li 63'lüsü sizin de öğreneceğiniz şeyler var. Yani bir anda hayatınızın rutininden çıkıp sürpriz gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Tabii ki burada 24 Ocağı hepimiz dikkate alıyoruz. Burası dikkatli gün diyoruz. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle bilim, teknoloji ilerlerken okulların açılıp açılmayacağı yine bugünlerde gündeme gelebilir. Düğünlerse düğünler 2021 Mayıs'tan önce ne olursa olsun tam ağız tadıyla yapılacağını işaret etmiyor 2021'deki var olma sanatı. Unutmayın 2021 yılında aslına baktığınızda büyük kurumlar, yapılar, ulusüstü yapılar var olup olamayacaklarını anlatacaklar bize ve biz de bir de o tarafa bir bu tarafa savruluyor olacağız. Özellikle 24 Ocak'tan itibaren ki Güneş ne kadar 20 Ocak'ta geçiyorum dese de 24 Ocak'tan itibaren dünya gündeminde hız kazanacak. Ve bu hızı da biz yenilerde hatırlıyoruz, hatırlarsanız 20 Aralık'ta bir anda bir hızlanmıştık. Bir anda yeni haberlerin içine düşmüştük. Burada tüm kovalar üstüne alınsın. Öncelikle doğum günü kutlu olsun ama hayatınızda büyük değişimler ve dönüşümden geçiyorsunuz. Öncelikle ve bu videodan sonra mutlaka Jüpiter'in kova etkisini, Satürn'ün kova etkisini de izlemenizi, dinlemenizi ve vakit ayırmanızı tavsiye ederim. Ama bu arada aslanlar da aynı şekilde lütfen kulak kabartırlarsa sevinirim. Sadece günler kova günleri değil, hepimizin kolektif olarak etkilendiği günler. Ama Satürn kovada otururken, Güneş kovada otururken Güneşinizin yani sevgili aslanlar tam karşısında oturuyor. O yüzden de ilişkinizle ilgili, evliliğinizle ilgili, birlikteliğinizle ilgili, özellikle 2006'dan bu yana gelen konularınızla ilgili iddialı süreçlerden geçeceksiniz. Bu da demektir ki 14 yıl sonra nereden geldi bu konular önüme diyebilirsiniz. Hayat hepimizi bir şekilde temize çekmek istiyor ve dolayısıyla bize hepimize yeni başlangıçlar yaptırmak istiyor. En başta da en tepeden, yani ulusüstü kurumlardan en aşağıya kadar hepimizi bir şekilde etkileyecek. Buna 7'den 70'e desek aslında doğru olur. Peki burada artısı şu olacak. Eğitim artık dijitalde belli özgürlüğe kavuşacak. Özellikle üniversitelerle ilgili. Tamam, üniversite kampüslerinde bir takım olaylar duyacağız, göreceğiz ya da hissedeceğiz. Ama günün sonunda birçok dünyada eğitimci artık dijitale eğitim yüklemeye başlayacak ve özellikle de birçok üniversite, o hani parmakla gösterdiğimiz üniversiteler yeni açıklamalarıyla, yeni eğitim planlarıyla çok farklı sertifika programlarını bile açıklayabilirler. O yüzden de hani 2021'in bugünlerde okumayan kalmasın duyurusunu Güneş'in kova geçişiyle birlikte alacağız. Bir tabii ki de uyduları çok yakından ilgilendirecek. Önümüzdeki günlerde uydular da ön plana gelecek ve en önemlisi internet kesintileri, uydular ve iletişim araçları konuşulabilir. Ve birçok gelişmekte olan ülkelerde iletişim, yani haberleşme, neresiyse o ülkenin haberleşme ağını yöneten kurumlar, bu kurumlar el değiştirecek diyebilirim. Eğer kahve saatiniz geldiyse bu video için güzel de bir yazı hazırladım, Güneş Kova. Çünkü klasik bir Güneş Kova yazısı olmayacak ki videosu da olmadı gördüğünüz gibi. O yüzden de gelin bu videonun altındaki Güneş Kova yazımı böyle bir kahve eşliğinde uzun uzun okuyun ama 2021'in mutlaka özellikle Mayıs ayında bir daha geri dönüp okumanızı ve bu videoyu dinlemenizi tavsiye ederim.